Dudak yarıklı bireylerde iz konusunda bilgi verir misiniz?
En çok merak edilen konulardan bir tanesi bir. İz kalacak mı hocam? Evet, iz kalacak. Bebeklerde sonuçlarımız çok daha iyi. Bizim için iyi iz, kötü iz, belli olan, belli olmayan, belirsiz iz diye bir kavram vardır. İzsiz bir ameliyat söz konusu değildir biyolojik olarak da. Bizler yaptığımız çok ince çalışmalarla, çok güzel takiplerle, sen de biliyorsun, masaj, iz jeli uygulamaları, güneşten koruma, iyi cerrahi teknik, çok iyi cerrahi enstrüman kullanma gibi yöntemler sonrasında iyi sonuçlar alıyoruz. Yani seninle oturduğum şu mesafeden izleri fark edilmez noktaya getirebiliyoruz. Ama yine de başka merkezlerde yapılan veya bizim de başımıza gelebilecek türdeki sevimsiz izlerde yine uygulamalar var. Lazer uygulamaları var veya izi çıkartıp yeniden dikmek gibi durumlar söz konusu. Bunun için hastayı görüp değerlendirmek lazım. İzlere ilişkin en önemli sorulardan bir tanesi de çekmenin oluşması. Ameliyattan sonra, dudak yarı ameliyatından sonraki ilk 3 ay içerisinde, 4 ay içinde çekme ve kabarma, kızarma görebiliyoruz. Fakat sonrasında bu düzeliyor. Ameliyatın üzerinden bir yıl geçmeden İzle ilgili yorum yapmamak gerekiyor. Yetişkin çağda başka merkezlerde ameliyat olmuş olan kişilerde yapılan ameliyat sonuçlarında ise iz sonuçlarımız çok da iyi değil. İz mutlaka yine oluyor ama çok kötü izleri daha iyi izler haline getirebilmek mümkün.